Yurt dışı alışverişi resmen bitti arkadaşlar. Bundan sonra Temu dahil herhangi bir online internet sitesinden yurt dışından herhangi bir şey almamız artık imkansız hale geldi. Çünkü 30 euro sınırı da kaldırıldı. Biliyorsunuz bayağı bir düşmüştü zaten. 30 euroya kadar çekilmişti. Yine de alabiliyorduk yani çok ufak da bir şeyler de olsa. Ama artık onu da yapamayacağız. Çünkü 30 euro sınırı kaldırıldı. Gelecek aydan itibaren artık bu sınır olmayacak. Bu ne demek oluyor peki? Yani yurt dışından, Temu'dan vesaire herhangi bir şey aldığınızda mutlaka müşavirlikten, gümrük müşavirliğinden yararlanmanız gerekiyor. Yani bir sürü beyanname dolduracak bilmem ne, yani bayağı bir pahalıya gelecek daha doğrusu. Dolayısıyla biz yurt dışı alışverişinin artık tamamen bittiğini söyleyebiliriz. Geçmiş olsun. Yani aslında Türkiye'de tabii niye e-ticaret sitelerine mahkum kalmamız da ayrıca bir sıkıntı zaten yani. Niye kazıklanalım ki yani? Yurt dışından böyle bir imkanımız vardı. 30 euro zaten bir şey yaramıyordu ama yine de vardı küçük de olsa yani küçük ihtiyaçlarımızı karşılayabiliyorduk. Şimdi o da bitti. Yani 500 liralık 1000 liralık neyse işte küçük şeyler alacağımız zaman bile çok daha pahalıya gelecek. Yazıklar olsun yani, gerçekten başka bir şey söylemek istemiyorum. Yani tepkilerinizi gösterin lütfen, yorumlarınızı bekliyorum.